Merhabalar, ben Eşit Ağırlık Akademi'den Beril Hoca. Çemberil Geometri'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün üçgende açıortay konusuyla üçgen serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi hız kesmeden başlayalım. Üçgende açıortay bağıntıları. Öncelikle açıortay neydi? Birlikte onu bir hatırlayalım. Bir açının ölçüsünü iki eşit parçaya bölen doğru parçasına açıortay denir. Şöyle söylemiştim. Açıyı ortadan yarıyor, yarılıyor demiştim. Yani verilen açıyı ortadan ikiye, iki eş açıya bölen ışına biz açıortay adını veriyoruz. Bir üçgenin iç açılarına ait açıortayların iç açıortay, dış açılarına ait açıortaylarına da dış açıortay adını veriyoruz. Açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan açının kenarlarına çizilen dik uzunluklar birbirine eşittir. Yine tekrardan bir hatırlayalım. Doğruda açı konumuzda da açıortayı tanıtmıştık. Orada da bahsetmiştik. Yine birlikte bir hatırlatmamızı yapalım. Burada bir açı verilmiş ve A T bir açı ortaymış. Açıyı ortadan bölmüş olsun. Baktığımızda e, bu verilen C A E açısının ben açıortaydan kollara indirdiğim diklerin uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söylüyordum. Hatta burada oluşan üçgen ve şurada oluşan üçgen birbirinin eşiti olan eş üçgenler. Çünkü bakın burada doksan, burada aynı açı, yine aynı açı ve doksan var. Muhakkak üçüncü açı da bunlara eşit olacaktır. Aynı şekilde bu kolların uzunlukları da birbirine eşittir. Ki zaten şunu da söylemiştik. Buradaki nokta bizim çemberimizin merkezi olduğu için ne olacaktı? Bu uzunluklar eşit uzaklıkta olacaktı yarıçap olduğu için. İç açıortay bağıntısına bakacak olursak bir üçgenin iç açılarına ait açıortaylar bir noktada kesişirler. Bu noktaya üçgenin iç teğet çemberinin merkezi denir. Üçgende bir iç açıya ait açıortay o açının karşısında kenarın açının kolları oranında böler. Öncelikle şunu hatırlayalım. Bakın bir üçgenin iç açılarına ait iç, e, açıortaylar bir noktada kesişirler. Bu noktaya üçgenin iç teğet çemberinin merkezi denir. Yine e, üçgende açı konusundan bahsederken, üçgendeki açıortaylardan bahsederken söylemiştik. Burada bir noktada üçgenin içinde açıortaylar kesişsin. Bu kesişim noktası iç teğet çemberin merkezi olacaktır diyoruz. Şimdi üçgende iç açıortaya baktığımızda bakın bir tane üçgenimiz var. Şurada bir A açısı var. Bu A açısını bölen bir açıortay verilmiş. Ve şunlar da üçgenimizin birlikte tanıyalım. Kol, diğer bir kol, taban ve taban olarak verilmiş. Şimdi iç açıortay teoreminde bir kolun gördüğü tabana oranı diğer kolun gördüğü tabana oranına eşit olacaktır. Aslında tabanın kola, tabanın kola, hatta bunu isterseniz tak tak diye de kodlayabiliriz. Yani bu tabanın bu kola, e, aynı şekilde bu tabanın onunla bağlantılı olan kola oranı şeklinde olacaktır. Bunu tam tersi olarak kolun tabana, kolun tabana olarak da yazabilirsiniz. Oranlamada bir değişiklik olmayacaktır. Gelin birlikte sorularımıza bakalım. A B C üçgen A D açıortay D E A C'ye dik, A D on yedi, D E sekiz, A B yirmi bir santimetre. Buna göre B D X kaç santimetredir diyor. Bakın öncelikle şunu yerleştirelim. Şurada bir tane dik üçgenim var. Öğrendiklerimizden yola çıkarak ilerleyelim. Bu hangi özel üçgene benziyor? Evet, sekiz, on beş, on yedi dediğinizi duyar gibiyim. O zaman buraya on beşi yapıştırdık. Devam ediyorum ve bir tane açıortay verilmiş. Açıortay özelliği ne var? Bakın burada bir dikme gördüm. E, açıortayın kollarına indirilen diklerin uzunlukları birbirine ne olacak dedik? Eşit. Yani bu D E uzunluğu sekiz ise benim bu çektiğim dikmede sekiz santimetre olmalı. Şöyle ilerleyelim. Aynı şekilde yine bu A E kolu on beş ise açıortay özelliğinden buradaki benim indirdiğim şöyle H diyeyim. A H de on beş santimetre olacaktır. Tamamı yirmi bir, buraya altı santimetre kalıyor. Bakalım şimdi yine burada bir dik üçgen oluşturduk. X'i bulabiliriz artık, ilerleyebiliriz. E, hangi özel üçgene benziyor? altı, sekiz, on özel üçgenine benziyor. O zaman benim x uzunluğum on olarak bulunmuş oldu. Yine mükemmel kupa gibi bir cevap. Haydi devam edelim. A B C üçgen D E A B'ye dik, A D ile A C eşit uzunlukta. D A C'nin ölçüsü eşittir B A D'nin iki katı. E, o da eşittir iki alfa. E, A E'nin uzunluğu on beş, D C on altı. Buna göre A C uzunluğu kaç birimdir diyor. Öncelikle e, burada bir ikizkenar üçgenim var. Bakalım A D C üçgeni ve ikizkenar üçgen varsa ne uygulayabiliriz diyoruz? Daki. Neydi daki? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. O zaman şöyle yapalım. Ben A'dan bir dikme indireyim. Diklik kısmını sağlattım. Ne yapacak bu diklik? Tabanımızı iki eş parçaya bölecek. Yani böldüğümüzde sekiz, sekiz paylaştırdık. E, açı ortay. O zaman bunları da alfa alfa ne yapacaktır? Bölecektir. Fark ettiyseniz bakın şurada yine açı ortay özelliğini sağlatabilirim. İki tane aynı açı var ve dikmeler var. Diklerin uzunlukları birbirine ne olacaktı? Açı ortaydan çektiğim, kollara çektiğim diklerin uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Yani buraya da sekizi yerleştirebilirim. Aynı şekilde yine bu kolların uzunlukları da birbirine eşit olacak. Yani buraya da on beşi yerleştirebilirim. Bizden ne istiyordu? A C uzunluğunu. O zaman şöyle ilerleyelim.
Şuradaki üçgeni baz alalım. Çünkü A C'yi oradan yola çıkarak bulabiliriz. Ve bakın yine bir dik üçgen var ve özel bir dik üçgen. Hangi özel dik üçgen? sekiz, on beş, on yedi. O zaman benim buradaki A C uzunluğum on yedi olacaktır. Hocam biz hatırlayamadık bu özel dik üçgenleri diyorsanız yine e, dik üçgen videomuzdan bunları tekrar edebilirsiniz. Veya hiç aklımıza gelmedi. O anda da Pisagor uygulayarak yine bu A C uzunluğunu doğru şekilde bulabiliriz. Diğer örneğimize devam edelim. A B C üçgen A D açıortay üç A B eşittir iki A C, B C yirmi. Buna göre D C uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi güzel, önemli bir soru. İç açıortay teoreminin aslında temel sorularından bir tanesi. Neden? Birlikte bir bakalım. Şimdi demiştim ya, kolun tabana oranı ve kolun tabana oranını aldığımda bu oranların birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. O zaman öncelikle şuradaki oranlamayı bir yazalım. Bakın A B'ye iki kat dersem A C'ye kaç kat diyeceğim? üç ki eşitlik sağlansın. altı kat altı kat olsun hem sağ hem sol taraf. A B'ye iki kat yazdık. A C'ye üç kat yazdım. D C uzunluğu kaçtır diyor. Şöyle ilerleyelim. Öncelikle bakın ne dedik? İç açıortay teoremi uygulayabilirim. Çünkü üçgenin içinde bir açıortay var. Ve bakın kolun tabana oranını aldığımda yine bu kolun bu tabana oranını aldığımda birbirine eşit çıkması gerekiyor. O yüzden siz isterseniz gidip buraya iki M yazın. Sayı bilmediğim için. Buraya da üç M yazın. Neden hocam? Bakın oranlamamız iç açıortay bağıntımızı hatırlayacak olursak yine kolun bu gördüğü tabana, kolun şuradaki A C kolunu aldım. Gördüğü tabana oranını aldığımda bakın ikiler ve üçler birbirini götürdüğünde K bölü M'ler, yani iki tarafta da e, aynı ifadeler kalmış oluyor. Temizleyeyim, o zaman doğru ilerledik. Yani sizler de bu şekilde oranlamalar yaparak ilerleyebilirsiniz bu sorularda. Evet, soru bizden ne istiyordu? D C uzunluğunu. Biz e, B C'nin yirmi olduğunu biliyoruz. Yani şurası beş tane M'si neye eşitmiş aslında? yirmiye. O zaman yirmi bölü beşten bir tane M kaç olacaktır? dört. M'yi bulmamızı istemiyor. Ne istiyor? D C'yi bulun diyor. D C uzunluğu da üç M'ye eşit. üç çarpı dörtten on iki olarak hesaplıyoruz D C'yi. Haydi hız kesmeden devam edelim. A B C üçgen I noktası üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. İç teğet çemberinin merkezi ise o zaman bu üçgenin içindeki açıortayların kesim noktası olacaktı. O zaman haydi birlikte bir açıortaylarımızı çekelim buraya.
Evet, çektim. Bu açı, bu açı, bu açı, bu açı birbirine eşit olacak. D E ile B C birbirine paralelmiş. Hangileri? Bakın şu ve şu. Tamam. A B'si yirmi, A C on altı. Buna göre çevre A D E kaç santimetredir diyor. Şöyle ilerleyelim. Bakın paralellik varsa yine ilk videoya, birinci videomuza dönebiliriz. Paralellikten kaynaklı bazı özelliklerimiz vardı. Çok bariz bir şekilde bakın burada bir Z kuralımız var. O zaman ben bu açıyı buraya taşıyabilirim. Hatta şöyle yapalım. Ben bu D B uzunluğunu A kadar dersem bakın şurada bir tane ikizkenar üçgen oluşturdum. O zaman bu D I uzunluğum da A kadar olacaktır. Yine aynı şekilde devam edelim. Bakın paralellikten kaynaklı burada mis gibi bir U var. Hemen bu açıyı gittim buraya taşıdım. Ee, buraya da B kadar dersem E uzunluğu da buradaki ikizkenar üçgenden B kadar olacaktır diyoruz. Devam edelim. Bazı bilgiler verilmiş bize. A B yirmi. Kullanalım onu. Bunun tamamı yirmi ise bakın D B'si A kadar. Yani ben yirminin A kadarını burada kullandım. O zaman A D'ye yirmi eksi A kadar kısım kalacaktır. Yine aynı şekilde E, A C on altı diyor. Şöyle hemen yazalım. A C'si on altı ise biz B kadarlık kısmını E C'de kullanmışız. O zaman geriye kalan bu A E için on altı eksi B kadardır diyebilirim. Aslında sorum neredeyse bitti. Ne istiyordu bir daha bir hatırlayalım. Çevre A D E. Hangisi A D E? Şuradaki üçgenim. Haydi gelin toplayalım bakalım. Çevreyi bulmak için kenar uzunluklarını. yirmi eksi A burada. Burada on altı eksi B. Bir de A ve B var. Toparladım. Bakın eksi A artı A'yı eksi B artı B'yi götürdü. yirmi artı on altıdan otuz altı çıkıyor çevremizin uzunluğu. Sıradaki örneğimize bakalım. A B C dik üçgen, A B B C'ye dik, A D iç açıortay, B D iki santimetre, D C üç santimetre. Buna göre A D X kaç santimetredir diyor. Şöyle ilerleyelim. İçte bir açıortay var. O zaman iç açıortay teoremini uygulayabiliriz. Neydi? Kolun gördüğü tabana, yine kolun gördüğü tabana oranı demiştik. O zaman bu kola ben yine tabanıyla orantılı olacak şekilde iki kat diyebilirim. A C koluna da üç kat diyebilirim. Tabanıyla orantılı olsun. Çünkü oranladığımızda ikiler, üçler birbirini götürsün. Sadece geriye kat ve katlar kalsın diye. E, şuraları bir temizleyeyim. Bunlardan yararlanalım şimdi. Evet, bakacak olursak bir dik üçgenim var. E, dik üçgen varsa ben kenar uzunluklarını bulurken ne uygulayabilirim? Pisagor'u uygulayabilirim. Bu soruda Pisagor uygulayacak olursak ikinin iki katın karesi artı üç artı ikiden beşin karesi yazalım.
Hipotenüs yani üç katın karesine eşit olacaktır. ikinin karesi dört kat kare artı yirmi beş eşittir üçün karesinden dokuz kat kare. Attık karşıya dört kat kare, yirmi beş eşittir beş kat kare ve her tarafı beşe böldüğümüzde kat kare gördüğümüz yere kaç yazmamız gerekiyor? beş. İsterseniz kök içerisinde de alabilirsiniz, karekök içerisinde kök beş olarak bulacağız ama bu kat kareyi tekrardan kullanacağım. Neden? Çünkü benden istediği A D uzunluğu. Ve bakın şurada oluşan dik üçgenden yine A D uzunluğunu bulacağız. Yani ayrıyeten bir Pisagor daha yapacağız. Haydi kırmızıda yapacak olursak iki katın karesi, hemen yukarı çıkıyorum, artı ikinin karesi eşittir kimin? X'i bulmak istiyorum. Zaten x'in karesine. ikinin karesi dört kat kare artı ikinin karesi dört eşittir x kare. Şimdi kat kare gördüğüm yere kaç yazabilirim dedim? beş. Gideyim buraya beşimi yazayım. O zaman dört kere beşten yirmi artı dört eşittir x kare. X kare ifadesi yirmi artı dörtten yirmi dörde eşit olacaktır. Bunu da gelin birlikte çarpanlarına, asal çarpanlarına ayıracak olursak ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Haydi kök dışına çıkartalım. iki tane olan dışarı tek çıkar çıktı. Kökün içerisinde de iki çarpı üçten altı. Yani verilen ifade iki kök altıya eşit olacaktır. Evet, gelelim dış açıortay bağıntısı. Bir üçgende iki dış açıortay ve bir iç açıortay bir noktada kesişirler. Bu noktaya üçgenin dış teğet çemberinin merkezi denir. Yani bu iki tane dış açıortayın ve bir iç açıortayın şuradaki kesim noktasına biz dış teğet çemberin merkezi diyeceğiz. Yine üçgende açı konusunda e, bu hatırlatmaları yapmıştık. Çember konusunda daha detaylıca inceleyeceğiz. İspat kısmına çok girmeyeceğim burada. Sadece dış teğet çemberin merkezi dendiğinde bu görüntü aklınıza gelsin. Şimdi e, dış açıortay teoremine bakacak olursak bir tane üçgenim var. A, B, C üçgeni. Ve bu üçgenin şuradaki A açısından ve dışından bir açıortay çekilmiş. Bu teoremi uygularken bu siyah ile çizdiğim A D açıortayını hiç dikkate almadan, bakın dikkate almayacağız ama tabii ki ondan yararlanacağız. Başlıyoruz buradaki D noktasından. N'nin tabanın tamamına oranı B'nin C'ye oranına eşittir. Buradaki oranı kullanmış olacağız. Şöyle düşünebilirsiniz. Tata diye alt kısmı kodlayabilirsiniz. Biz burada Trakya'da başımız üşümesin diye şapka yerine genelde tata <laughs> kelimesi kullanılıyor. O yüzden oradan belki aklınıza bir çağrışım olabilir. E şöyle yapacağız. Tabanın tamamına Yine bu kullanmadığımız, e, aslında yararlanıyoruz demiştim. Kullanmadığımız açıortayın kolunun buradaki C'ye oranı diyeceğiz. Evet. Yine gelin sorularımıza bir bakalım nasıl çözüyoruz, nasıl ilerliyoruz. Öncelikle A B C üçgen, A B dış açıortay, A D üç santimetre, A C, C D ve B D birbirine eşit. Buna göre B C uzunluğu kaçtır? Eşit olanlara aynı harflendirmeyi yapalım. K, K, K kadar diyeyim. Bakın dışarıda bir açıortay var. O zaman kesinlikle dış açıortay teoremini kullanabilirsiniz. Ne dedik? O açıortayı kullanmıyoruz. Sadece onun köşelerinden yararlanacağım. Yani haydi başlayalım. Buradaki üçgenin dış açıortayından başlıyorum. Dışarıdaki köşeden K'nin toplam tamamına oranı. Yine kullanmadığım köşe demiştim. üçün kata oranına. İsterseniz buradaki katları götürelim. üç kere iki içler dışlar yaptığımızda altı eşittir kat. Ne istiyor bizden? B C uzunluğunu. Biz sadece katı bulduk. B C iki kattan oluşuyor. O zaman iki kat eşittir on iki diyoruz. A B C üçgen, A D iç açıortay, A E dış açıortay, D C üç, B D dört demiş. Buna göre C E X kaç santimetredir diyor. Bakın yine bir dış açıortay, bir iç açıortayım var. Şöyle ilerleyebilirsiniz. Dış açıortaydan ilerleyecek olursak. Üçgen olarak A B C üçgenini alalım ve dışında bir açıortay var. Bakın ne yapıyoruz? Bu köşeden başlıyorum. X'in tamamına, tabanın tamamına, yani x artı yediye. Yine bu açıortayın geldiği koldan itibaren A C'nin hangisine? Buradaki A B'ye oranı. Şimdi A C ile A B ile ilgili yorum yapamıyoruz. Yapacağız. Ne yaptık? Az önce iç açıortay teoremi öğrendik. Ne diyebilir, e, ne diyorduk iç açıortay teoreminde? Kolun tabana, kolun tabana oranı. O zaman benim buradaki A B kolumu kimle oranlamam lazım? dört ki dörtler birbirini götürsün. Yine aynı şekilde bu A C kolunu kimle oranlayacağım? üç ki üçler birbirini götürsün. İki oran birbirine eşit çıksın diye. O zaman ben burada A B gördüğüm yere dört, A C gördüğüm yere de üç yazabilirim. Haydi yazalım. X bölü x artı yedi eşittir. A C gördüğüm yere kaç yazıyordum? üç kat. A B gördüğüm yere dört kat. Katlar birbirini götürdü. dört x eşittir. Hemen içler dışlardan üç x artı yedi kere üç yirmi bir. Attık karşıya, x eşittir yirmi bir. X'i bulmuş olduk. A B C üçgen H B B C'ye dik. A B H'nin açısı kırk beş derece. B H dört, B C altı santimetre. Buna göre A C uzunluğu kaç santimetredir? Bakın verilen bu üçgenin B C e, tabanını birazcık devam ettirelim.
Evet. Ve burada oluşan doğru açıdan gelin burayı yüz seksene tamamlayalım. doksan, kırk beş ne olacaktır? Evet, kırk beşi yazacağız. Bakın baktığımızda bir dış açıortay elde ettik. Şuradaki üçgenin içinden. Haydi bu dış açıortaydan yararlanarak dış açıortay teoremini uygulatalım birlikte. Öncelikle H C ile ilgili bir yorumda bulunabiliriz. Nasıl bir yorumda bulunabiliriz? Ee, burada bir dik üçgenim var. Ve bu dik üçgenden yararlanarak ben H C hipotenüs uzunluğunu bulabilirim. Nereden bulacağım? dördün karesi artı altının karesi eşittir H C'nin karesine. O zaman on altı artı otuz altı eşittir H C kare. O da elli iki eşittir H C kare. elli ikiyi de on üç çarpı dört olarak çarpanlarına ayırdığımızda dört kök dışarısına çıkacaktır. iki kök on üç eşittir H C olacaktır. Yani buraya iki kök on üç yazabilirim. Şimdi dış açıortay teoremini uygulayacak olursak ne yapıyorduk? Ee, dış açıortayın eteğinden hadi başlayalım. A H'nin tamamına, hatta ona x dersek daha da güzel olacaktır. X'in tamamı x artı iki kök on üçe, yine dördün altıya oranı. İçler dışlar yapalım. altı x eşittir dört x artı dört kere iki sekiz kök on üç. Attım karşıya. iki x eşittir sekiz kök on üç. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x eşittir dört kök on üç olarak bulunmuş olacaktır. Haydi diğer örneğimize bakalım. A B C üçgen, A D ve A E açıortay, A D sekiz, B D üç, A E on beş santimetre. Buna göre E B X kaç santimetredir diyor. Yine bir iç bir dış açıortay verilmiş. İsterseniz bunu da farklı bir yoldan çözelim. Ee, hem bunu da görmüş olalım. Ee, aynı açılara A A, buradaki aynı açılara da B B dersem. Bakın iki A artı iki B'nin toplamı burada doğru açıdan yüz seksen dereceyi oluşturmuş şurada. Ve o zaman iki parantezini aldığımızda A artı B'yi bulabiliriz. yüz sekseni böldüm ikiye, A artı B'ye kaç yazacağım? doksan derece yazacağım. Yani A artı B gördüğüm yere, A ile B gördüğüm yere doksanı yerleştirebilirim. Bakın burada bir tane dik üçgen oluşturdum ve hangi özel üçgene benziyor? sekiz, on beş, evet on yedi. O zaman benim E D uzunluğum on yediye eşit oldu. Burada bir dursun. E, X'i bulmam gerekiyor. E bulurum. Zaten E D uzunluğum on yedi. Buradaki üçü de çıkarttım. Ne kaldı geriye? on dört kaldı X uzunluğuma. Devam edelim. A B C üçgen A, B A D'nin ölçüsü yetmiş derece, D A C'nin ölçüsü elli beş derece, iki B D eşittir üç D C, A D dört. Buna göre A B uzunluğu kaç santimetredir? Önce şuradaki oranlamamızı yapalım.
iki kat diyeyim. üç kere ikiden altı kat olsun. Burayı da altıya tamamlamak için üç katımı yerleştirdim. B D gördüğüm yere üç kat, D C gördüğüm yere de iki kat yazıyorum. Evet, bize bazı açılar verilmiş ama biz şöyle yapalım. Hem açıortay özelliklerinden yararlanabilmek için şu doğruyu bir devam ettirelim. Ve bakın yüz seksene tamamlamak için burayı kaç dereceye ihtiyacım var? elli beş dereceye daha ihtiyacım var. Evet, elli beş, elli beş, yüz on, yetmiş daha toparladım. yüz seksen geldi. Aslında bir dış açıortay elde etmiş oldum. Şimdi A B uzunluğunu bulmam gerekiyor. E, dış açıortay teoreminden yararlanırsam A B uzunluğunu bulurum. Hemen başladım buradaki C köşesinden. İki katın başlayalım. Tamamına, yani toplam beş kata oranı bu kolun dördün bu A B koluna oranına eşit olacaktır. Katlar gitti. İçler dışlar yapalım. dört kere beş yirmi eşittir iki A B. Her iki tarafı ikiye bölelim. A B'si on olarak bulunmuş olacaktır. Diğer bir örneğimize devam edelim. B A C açısının ölçüsü D A F açısının ölçüsüne eşitmiş. B C altı, A C dört, A D beş. Buna göre C D X kaç santimetredir diyor. Bakın isterseniz bunu da şuradan göstereyim. Şuradaki D A doğru parçasını uzatalım. Ve ters açıdan bakın bu açının aynısı burada oluşacaktır. Neydi ters açı? İki doğrunun kesişmesiyle oluşan, komşu olmayan açılara nasıl açılar diyoruz? Ters açılar diyoruz. Bakın buradaki A C D üçgeninin dışında bir açıortay oluşturdum. O zaman dış açıortay teoreminden yararlanabilirim. Hemen dış açıortayımızı bir çizelim. Hani onu kullanmayacağız ya, kafamız karışmasın. Başlayalım eteğinden. Altının tamamına, evet, kolun buradaki diğer kola oranı. İçler dışlar yapalım. altı kere beş otuz, altı kere dört yirmi dört artı dört x attık karşıya. altı eşittir dört x. X'i bulmak istiyorum. Her iki tarafı dörde böldüm. O zaman buradan ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki, üç bölü iki olarak buluyorum X uzunluğumu. Videomuzun son sorusuna gelelim. B A D, D A C ve C A F açılarının ölçüleri birbirine eşit. A D üç, A B dokuz bölü iki. Buna göre A B uzunluğu kaç santimetredir diyor. Yine aynı şekilde bu A C'yi uzattığımızda bakın bu açının tam tersini şurada elde edeceğim ve buradaki üçgenimin dışında hem de bu kenarları kullanabileceğim şekilde bir dış açıortay elde etmiş oluyorum. Hemen dış açıortay teoremimizi uygulayalım. Başlayalım etekten. B D'nin evet tamamına B C'ye oranı üçün dokuz bölü ikiye oranına eşit olacaktır. B D bölü B C oranı, birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Şöyle sadeleştirmelerimi yaptığımda iki bölü üç olarak bulmuş olacağım. Yani ben B D'ye iki kat, B C'ye de üç kat verebilirim. E, A B uzunluğunu bulmamızı istiyor bizden. Bakın buraya geldiğimizde ise şöyle bir temizleyelim, kafamız karışmasın. Buradaki üçgenin içindeki açıortaydan yararlanabilirim. İç açıortay teoremini hatırlayalım. A B'nin gördüğü tabana, yani iki kata oranı dokuz bölü ikinin bu kolun gördüğü tabana oranına eşit olacaktır. İçler dışlar yapalım. iki kat çarpı dokuz bölü iki eşittir üç kat çarpı A B. Evet, katları her iki taraf kata böldüğümüzde gitti. Buradaki ikiler birbirini götürdü. dokuz eşittir üç A B. O zaman dokuz bölü üçten de A B uzunluğum ne olarak bulunuyor? üç olarak bulunmuş oluyor. Evet, isteneni bulmuş olduk. Bugün üçgenin yardımcı elemanlarından açıortayı tanıdık. Daha sonraki videolarımızda kenarortay yükseklik şeklinde devam edeceğiz. İnşamızı sağlam tuğlalarla oluşturmaya devam ediyoruz. Videolarımızdan haberdar olabilmek için Eşit Ağırlık Akademi YouTube ve Instagram hesaplarından bizleri takip edip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.